Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. bir Ağustos iki bin yirmi beş Cuma güncel altın fiyatları ile karşınızdayız. Altın fiyatları hem kuyumcular hem de bankalar arasında farklılık gösterebilir. Bu nedenle alış ve satışlarda birkaç yerden fiyat almanıza fayda var. Gelelim güncel altın fiyatlarına. Ons altın üç bin iki yüz doksan bir nokta yetmiş iki dolar. Ata Cumhuriyet'in alış fiyatı yirmi sekiz bin dört yüz doksan beş lira altmış dört kuruş, satış fiyatı yirmi dokuz bin yedi yüz lira. yirmi iki ayar bileziğin alış fiyatı üç bin dokuz yüz otuz bir lira sıfır dokuz kuruş, satış fiyatı dört bin yüz elli üç lira. on sekiz ayar altının alış fiyatı üç bin on yedi lira elli sekiz kuruş, satış fiyatı üç bin dört yüz yetmiş beş lira. on dört ayar altının alış fiyatı iki bin dört yüz otuz beş lira altmış yedi kuruş, satış fiyatı iki bin sekiz yüz yirmi dört lira. Çeyrek altının alış fiyatı altı bin sekiz yüz doksan sekiz lira otuz altı kuruş, satış fiyatı yedi bin iki yüz yetmiş beş lira. Yarım altının alış fiyatı on üç bin yedi yüz doksan altı lira yetmiş üç kuruş, satış fiyatı on dört bin beş yüz elli lira. Teklik altının alış fiyatı yirmi yedi bin beş yüz doksan üç lira kırk beş kuruş, satış fiyatı yirmi dokuz bin yüz lira. Gremse altının alış fiyatı altmış sekiz bin dokuz yüz seksen üç lira altmış üç kuruş, satış fiyatı yetmiş iki bin üç yüz lira. Resat altının alış fiyatı yirmi sekiz bin dört yüz yetmiş beş lira altmış dokuz kuruş, satış fiyatı yirmi dokuz bin yedi yüz lira. Hamit altının alış fiyatı yirmi sekiz bin dört yüz yetmiş beş lira altmış dokuz kuruş, satış fiyatı yirmi dokuz bin yedi yüz lira. Gram altının alış fiyatı dört bin iki yüz doksan üç lira yetmiş bir kuruş, satış fiyatı dört bin üç yüz kırk lira. Her gün altın fiyatlarından haberdar olmak ve birbirinden farklı içerikleri takip etmek için videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın.